Başındaki izleyiciler ve stüdyodaki misafirler, Öğrenci Televizyonu programına hepiniz hoş geldiniz. Bu topluluğu seviyorum gerçekten hocam.
Canım.
Evet, bugün gerçekten özel bir misafirimiz var. Ali Severler Derneği'nin kurucusu ve başkanı Sayın Caner Uğurlu bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk efendim, teşekkürler.
Hocam, öncelikle kısa bir soruyla başlamak istiyorum programımıza. Neden bu derneği kurmanızın amacı nedir yani?
Yurdumuzun dört bir köşesindeki Ali severleri tek bir çatı altında toplayarak Ali gibi böyle değerli insanların yetiştiğini belli ederek vatanımızda, milletimizde böyle insanların olduğunu göstermek için bu derneği kurduk ve sponsorumuza Ali Ceylan'ı ön plana aldık efendim.
Gerçekten çok takdir edilesi bir proje. Ne diyeyim artık ben de bilemedim. Kusura bakmayın. O zaman ben size öncelikle Ali'nin özgeçmişinden bahsetmek istiyorum. Yani kimdir Ali Ceylan, nedir? Neden bunun için dernek kurulmuştur?
Ali Ceylan kimdir? Evet.
Yani gerçekten önemli bir şahsiyet ki adına dernek kurulmuş.
Bunlar önemli. Çok sakatlanmış.
Evet, önümde Ali'nin özgeçmişi var. Kısaca okumak istiyorum sizlere. Ali Ceylan 28 Kasım 1993 tarihinde Bolu'nun Göynük ilçesine bağlı Susuzlu köyünde doğmuştur. Kendisi bir dönem imamlık ve müezzinlik yapmıştır. Gerçekten saygıdeğer bir şahısmış. 2008'de kickbox turnuvasında derece yapan Ali Ceylan'ın ne tuhaf ki hiç sokak kavgası olmamıştır.
Hiç kimseyle kavga etmedi.
Hocam gerçekten bu doğru bir bilgi mi?
Tabii ki, tabii ki hiç kimseye bir fiske bile atmamıştır.
O zaman sportmen bir yapısı da varmış gerçekten.
Tabii ki çok sportmen.
Mülayim bir yapısı olan bu genç çocuk üniversiteyi kazanıp Amasya'ya gitmiştir. 2011 yılında Amasya'daki en büyük rekoru ise tok karnına 5 öncü dürüm yiyerek yapmıştır.
Hocam reklam vermeyelim. Hocam önce reklam vermeyelim.
Ha, pardon, kusura bakmayın. Yani sürçülisan ettik, affola. Tok karnına 5 dürüm gerçekten.
Benim yanımdaydı hocam. Ben ısmarladım yani.
<laughs> Neyse, devam ediyorum. Tanınmış yüz olan Ali Ceylan kısa sürede eğlence ve sınıfın ve okulun gülen yüzü olmuştur. Adına şarkılar yazılan Ali Ceylan, bu arada şarkımız vardı. Hocam verebilir miyiz yönetmenim?
Çocuklar bile biliyor, Ali Ayşe'yi seviyor. Kral. Kral.
Mısralarındaki Ali bizim Ali'dir. Yalnız ne tuhaftır ki Ayşe diye biri yoktur. Bunu da anlamadık.
Olmadı.
Kafiye için yapmışlar sanırım hocam.
Evet, öyle bir şey. Evet.
Şimdi ise öğretmenlik yolundaki bu dostumuzun 4 yıllık üniversite hayatındaki son doğum gününü Ali Severler Derneği üstlenmiştir. Hocam neler yaptınız doğum günü için?
Ali Ceylan'ın Amasya Üniversitesi'ndeki son doğum gününü kutlamak için öncelikle 3 ayrı yerde parti organizasyonu yaptık. Bunların birincisi üniversitede kendi sınıfında bir organizasyon yaptık. Bir pasta kesiyoruz. İkincisi ise okuluna yakın bir kafede sürpriz bir doğum günü partisi hazırlıyoruz. Üçüncüsü ise kendinden hiç haberi olmadan kendi evinde güzel bir parti düzenledik. Ve bunlarla da yetinmedik.
Yurdumuzun dört bir yanındaki Ali severleri tek çatı altında toplayarak hepsinden güzel videolar topladık. Ve bu videolarda böyle insanların yetiştiğini göstermek istedik. Yalnız Ali Ceylan'ı tanıtırken bazı şeyler atladınız. Bu insan konuştuğu zaman konuştuğu kelimeleri tek seferde anlayan insan yoktur. Çok hızlı konuşur. Göynüğün Bolu'nun yetiştirdiği bir insandır. Yine cümlelerimi bitirirken son olarak Ali gibi yar, Amasya gibi de diyar olmaz diyoruz. Ve sizi size bırakıyoruz hocam.
Teşekkürler. Şimdi Ali için bir video hazırladık dediniz. Bunun VTR'sini bize ulaştırdınız sanırım.
Evet. Tabi ulaştırdık. Videomuzu izleyelim hocam isterseniz.
Genel yayın yönetmenim, VTR hazır mı? Hazırsa yayına sokalım.
Evet, gelsin.
Ben Ömer, biliyorsun. Amasya'ya geldiğimizde ilk tanıştığımız insanlardan biriyiz sonuçta. Doğum günün kutlu olsun kardeşim. Nice mutlu senelere.
Ali'ciğim, öncelikle doğum gününü en içten dileklerimle kutluyorum. İnşallah yeni yaşında sevdiklerinle, bizlerle, ondan sonra Sabri'yle güzel bir yıl geçirirsin. Ama şimdi ben bu şekilde kamera önünde pek konuşamıyorum. Ben seninle yüz yüze konuşmayı istiyorum. Senin tenini, kokunu, <laughs> ondan sonra ne bileyim işte.
Doğum günün kutlu olsun kanki.
Doğum günün kutlu olsun nice senelere.
Ali doğum günün kutlu olsun. Çıkıyordum, yakaladılar. Yapacak bir şey yok.
Kankam, kardeşim, dostum, doğum günün kutlu olsun. İyi ki doğdun, iyi ki tanıdık seni. Özellikle iyi ki tanıdım. Nice mutlu yıllara, en güzel günün böyle olsun.
Ali kanki doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu yıllara. İnşallah sakalların da çıkar. Daha çok tıraş olursun.
Doğum günün kutlu olsun Ali, mutlu yıllar.
Ali'ciğim merhabalar, yine ben. Sabah sabah mide gazozu içtim. Biraz kafa yaptı ama sorun değil. Burada birkaç senin gibi ergenler geziniyordu. Öyle biraz bakıştık. Ondan sonra kanka. Tabii senin doğum günün için biraz para topla. Sen bu işleri çok iyi biliyorsun kanka. Ya bize girecek ya bizden çıkacak. İkisinden biri olacak kesin. Şimdi bakacağız. Bugünlük böyle biraz bir hasta toplandı bakalım. Senin için güzel planlarımız var. Artık bilmiyorum neler olacak. Hep birlikte yaşayıp göreceğiz. Doğum günü tekrardan kutlu olsun yavrum.
Merhaba Ali. Doğum günün kutlu olsun. Ben aramızda sonradan girmiş olmama Seni tanıdığım için çok mutluyum. İyi ki varsın. Nice mutlu yaşlara.
Hey Fındık, doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Neden doğdun Ali ya? Neyse hadi artık doğmuşken doğum günün kutlu olsun.
Ali doğum günün kutlu olsun. Nice senelere.
Sınıfın genellikle neşesi olduğu için çok mutluyum. İyi ki varsın. Doğum günün kutlu olsun.
Bu arada hocam siz salak mısınız ya? Bir kişi için bu kadar zahmete
Lan gel şey ya, reklam olsun diye yaptık, yoksa önemi yok ya, ama kim uğraşacak?
Oğlum Serdar, kahveleri tazeleyecektiniz lan. Boğazımız kurudu burada, ne yapıyorsunuz?
Aç kaldık burada ya. Doğum günün kutlu olsun, mutlu ol senelerce. Sana boncuktan kuş yaptım, konacak pencerene.
Doğum günün kutlu olsun. Nice yıllara Ali. Ebru kalbim sesi.
Doğum günün kutlu olsun Ali.
Ali'ciğim canım arkadaşım. Sen daha aramızdaki arkadaşlığımız 3 yıl oldu ama daha dün gibi tanıştığımız günü hatırlıyorum. Doğum günü kutlu olsun. Biz doğum günü yanında olamayacağız. Sevda, Sevda ve ben Ankara'ya gidiyoruz. Yine her zamanki gibi vizelerden sonraya denk geldi senin doğum günü ve 3 senedir biz sana hiçbir şey hazırlayamıyoruz. Ama bunu artık yılbaşında mı telafi ederiz yoksa mezuniyetten önce mi bilmiyorum. Umarım yeni yaşın sana KPSS'yi kazanmanı... <laughs> Umarım yeni yaşında KPSS'yi kazanırsın. Seneye de bize maaşından bol bol para gönderirsin. Seni çok seviyoruz. İyi ki doğdun.
Sevgili Ali, seninle arkadaşlığımız Ezgi'nin de söylediği gibi 3 yıl öncesine dayanıyor. Tabii biz bir süre bazı sebeplerden dolayı görüşemedik. Ama canın sağ olsun Ali. <laughs> Senin de canın sağ olsun. İyi ki doğdun. Doğum günün çok kutlu olsun. Çok çok kutlu olsun. <laughs> Kendine çok iyi bak. Yeni yaşın Ezgi'nin de dediği gibi KPSS'yi kazanmanı getirir. Ardından bize yol açılır inşallah. Doğum gününü enişten dileklerimle kutluyorum tekrar.
Ali benim seninle arkadaşlığım bu sene başladı. Doğum günü kutlu olsun. İyi ki doğdun. Yeni yaşında nice mutlu senelere, sağlıklı, huzurlu yıllar diliyorum sana.
İyi ki doğdun Ali. Doğum günün kutlu olsun. Nice nice yıllara inşallah.
Ali'cim canım kardeşim, doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyoruz. Hep yüreğimizdesin. Kendine iyi bak. İyi ki doğdun.
Ali Ceylan, doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu yıllara.
Ali, bugün bu soğukta senin için burada durduk, bekliyoruz. Doğum günün kutlu olsun.
Enişte doğum günün kutlu olsun. Sabiha ile nice mutlu yıllara.
Doğum günün kutlu olsun. Burada 4 yıl devirdik. Güzel 4 yıl devirdik ve bundan sonraki hayatında böyle güzel devam eder inşallah.
Imza attığını düşünüyorum.
Ali'cim doğum günün kutlu olsun. 4 yıldır kesiyorum saçını. Bir 4 sene daha keserim burada olduğun sürece. İyi ki doğdun.
Ulan Ali senin yüzünden düştüğümüz hallere bak ya. En sevmediğim adama bile video çektim. Şu saçımın haline bak, gittim yine video çektim. <laughs>
Acaba KYK'dan kimler gelecek?
Ali'nin doğum günü dedik. Bakın kimler geliyor. Bu değil, o da değil. Evet, gelenler var. Tamam gel kız gel gel. <laughs>
Sevgili Ali Ceylan, doğum günün kutlu olsun. Her şey gönlünce olsun. Mutlu yıllar.
Ali Severler Derneği'ne terlikle gelen genç kızı izliyoruz.
Ali'ciğim seni çok seviyorum. İyi ki seni tanıdım. Doğum günün kutlu olsun.
Kardeş merhaba, nice yıllara. Sana doğum günün için abını giydim özellikle. Uykumdan kaldırdılar beni.
Abi doğum günün kutlu olsun, mutlu yıllar. Seni seviyoruz abi.
Alicik, doğum günün kutlu olsun. Nice senelere, yeni yaşında tüm güzellikler seninle olsun.
Ali, zaman çok kısa. Her yeni yaşında mutluluğa uçarak ulaşmanı, bu hayatı tüm güzellikleriyle birlikte yaşamanı diliyorum. Doğum günün kutlu olsun. Nice yaşlara.
Okula gidiyoruz oğlum, ne çok tanıdığım varmış ya.
Çok sakat.
Bitmiyor, bitmiyor. Donduk. Bari yazın doğaydın da.
Çok sakatlar var hacım, çok sakatlar var. <laughs>
Ali kardeşim seni tanımıyorum ama doğum günün kutlu olsun.
Abla bizim Ali'nin doğum günü vardı, ona video çekiyoruz. Bir şey söylemek ister misin?
Hani her sabah bir çayla iki poğaça olan Ali mi?
He, o Ali abla.
Bizim Ali. Ali'ciğim doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu senelere kardeşim.
Merkezi çektik de bir tane tanıdığımız birini çekelim. Hani Ali seni tanımıyorum ama doğum günü kutlu olsun. Ben şurada bir tane sarışın gözüme kestirdim, ona sorabilirim bak.
Hacı sarışın güzel güzel de Sabire kıskanır oğlum ya.
Ya oğlum. Yediniz beni, bitirdiniz, yediniz. Kısmetimi bağladınız, yediniz beni. Ömrümü yediniz. Tamam hadi. Sakallı birine çekeceğim.
Doğum günün kutlu olsun Ali. Sevdiklerinle beraber nice mutlu senelere.
Kardeşim doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu yıllara.
Kanka doğum günün kutlu olsun. Allah nice mutlu, hayırlı uzun seneler nasip etsin sana. Seni seviyorum. Aslında bu videoyu 300'de giderken çekmek isterdim. Ama sırf sen istiyorsun diye bak sağdan sağdan 70'te gidiyorum. Hatta dur göstereyim sana bir saniye. Bak 70'te gidiyorum. Yani bunu kimse için yapmam. Senin için biliyorsun. Seviyorum seni. Bu seferlik böyle olsun, Amasya'ya gelince telafi ederiz.
İyi akşamlar Ali'ciğim. Ben Emre'nin abisi İlyas abi. Doğum gününü kızım Ebrar'la beraber kutluyoruz. Nice yaşlara kardeşim.
Ali'ciğim, kardeşim benim, doğum günün kutlu olsun. Sevdiklerinle nice mutlu yıllara. Seviyorum seni, adamsın, kalbimdesin, baş tacısın.
Mutlu yıllar adaş. Sevdiklerine nice güzel yıllara.
Sana Doğu'nun incisi Ardahan'dan sesleniyorum. Yarın 28 Kasım senin doğum günün. Doğum günün kutlu olsun. Nice güzel yıllar diliyorum inşallah. Çok çok öpüyorum seni.
Aliciğim, yeni yaşında sağlık ve mutluluklar dilerim. Her şey dilediğin gibi olması dileğiyle doğum günün kutlu olsun.
Caner'imin ikizi. Yakında inşallah görüşeceğiz. Şimdilik doğum gününü kutluyorum. Sağlıklı, huzurlu, başarılı, en güzel yılların senin olmasını temenni ediyorum.
Merhaba Ali, ben Caner'in annesi. Doğum gününü kutluyorum, çok çok öpüyorum. Güzel yıllar sizlerin olsun.
İyi ki doğdun Ali abi, nice mutlu senelere. İyi ki doğdun, nice mutlu yıllara. İyi ki doğdun abiciğim, nice mutlu senelere, seni çok seviyorum.
Merhaba canım kardeşim. Şu anda abimi Bolu'ya hastaneye götürüyorum. Doğum gününü kutlamak için video çekip sürpriz yapmayı planladık. Doğum gününü en içten dileklerimle kutlarım. Nice senelere diliyorum. Allah hep beraber birlikte nice doğum günlerine erdirsin inşallah. Seni çok seviyorum kardeşim.
Doğum günün kutlu olsun. Nice senelere, iyi ki varsın.
Sen köpek. Fakir. Doğum günün kutlu olsun Ali. Her şey için teşekkürler. İyi ki varsın. Fakir.
Doğum günün kutlu olsun kardeşim. Mübarek olsun kardeşim. Evet. Benim
Şaşırdın değil mi lan? Doğum günün kutlu olsun Ali. Ali mutlu yıllara. Hep birlikte inşallah.
Canım, doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu yıllara.
Doğum günün kutlu olsun Ali.
Ali'cim doğum günün kutlu olsun. Bu beraber geçirdiğimiz ilk doğum günü. Bugün ilişkimizin 41. günü. 41 kere maşallah bize. Nice 41 aylara, yıllara. Seni seviyorum.
O kadar kişiyi çektik. Artık kendimize bir vakit ayıralım dedik.
Bu yolda kendimizi öyle bir kaptırdık ki Ali. Gerçekten yalan makinesi olduk. Bilmiyoruz ne kadarını anladın ne kadarını anlamadın ama işte.
Hatta ve hatta bugün organizasyonlar yüzünden 3-4 kişi Cuma'ya bile gidemedik. Ama neyse, günah senin boynuna.
<laughs> En zoru da bu video işiydi tabii ki kardeşim. Çok çektirdin bize yani, o konudan söyleyeyim.
Tabii yanlış anlaşılmasın. Çektirdim derken video anlamında. Gerçekten çok seveni var kanka.
Fark etmez ama kardeşim, senin için ızdırap bile olsa bizim için tesbih gibidir kardeşim.
Neyse artık ciddiye bağlayalım, sen de uzatma be.
Kardeşim Amasya'ya geldim, seni tanıdım. Bir kardeşim daha oldu. Seni çok seviyorum.
Yeri geldi eğlendik, yeri geldi kederlendik. Ama bu duyguları iyi de olsa, kötü de olsa hepsini paylaşarak öğrendik.
Kardeşim çok şey öğrendik birbirimizden. Çok şey yaşadık birlikte. Canımıza can, yolumuza yoldaş oldun kardeşim.
Neyse daha fazla uzatmayalım.
Kısaca seni bu kadar değerli ve temiz bir şekilde yetiştiren ailene teşekkür ediyoruz. Duygulandın değil mi la? <laughs> Hadi gel gel gel, hadi gel gel.
Hadi gözün dolmasın. Ne diyeceğiz ki lan?
Doğum günün kutlu olsun diyelim hadi. Doğum günün kutlu olsun
kanka.
Lan Ali arıyor, Ali çek çek.
Çekiyorum kanki.
Efendim Ali. Dışarıdayız kanka. Hikmet Usta'nın yanına gittik ya, Hikmet Usta.
Hikmet Usta, Hikmet Usta.
Evet oğlum ya geldik bilmiyorum kahvede işte geldik.
Aa, burada videolar Uyu sen Ali, uyu.
Sen neredesin? <laughs> Kanka valla bilmiyorum kahveye geldik. Öyle öyle tamam.
Sen çıkınca haber verirsin. Tamam, ben sizi ararım, tamam?
Biz sizi ararız dediler.
Hadi kanka görüşürüz. Dikkat et kendine. Tamam hadi bay bay. Yalan lan yalan oğlum, inanma, ne kahvesi lan, geldik burada görmüyor musun, tasarım yapıyoruz. Hadi hadi.
Hadi daha çok işimiz var. Şımarmayın.
Şımarmayın.
Falan filan. Dur bir dakika. Sonuna hiç bakmadım ben bunun. Evet, ekranları başındaki izleyiciler ve stüdyodaki misafirler, Öğrenci Televizyonu programına hepiniz hoş geldiniz. Bugün gerçekten özel bir konuğumuz var. Ali Severler Derneği'nin kurucusu ve başkanı Sayın Caner Uğurlu bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam, teşekkürler.
İsterseniz önce Ali'nin biraz özgeçmişinden bahsedelim. Evet, ekranları başındaki izleyiciler ve stüdyodaki misafirler, Öğrenci Televizyonu programına hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün gerçekten çok özel bir misafirimiz var. Ali Severler Derneği'nin kurucusu ve başkanı Sayın Caner Uğurlu bizlerle. Hocam hoş geldiniz öncelikle.
Evet, hoş bulduk hocam, teşekkür ederim.
Ben programa kısa bir soruyla başlamak istiyorum. Bu derneği kurmanızdaki amaç nedir?
Evet. Yurdun dört bir köşesindeki Ali Ceylan severleri tek bir çatı altında toplayıp vatana hayırlı...
Yayında hata oldu falan mı diyeyim sonuna?
Yok yok, yayında hata değil kanka, biz buradan sonra bunu mesela videonun ortaya atacağız. Hiç.
Hı.
Yayınla alakası...
Evet, ekrandaki başındaki izleyiciler. <laughs>
<laughs>
Ayağım dondu lan.
Şu an videodayız kanka.
Ayağımızı çekmiyor değil mi kanka? Ben böyle büzüştürdüm de.
Tamam, şu an videodayız değil mi? Evet.
Videoda mıyız?
Evet.
Dur bekle. Bunların bazılarını kamera arkasında
O zaman ben diyeyim ki çaylar ne oldu? Sen dedi ki kanka Ayşe çay koy kızım.
falan filan. Dur bir dakika. Sonuna hiç bakmadım ben bunun.